Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. 8. üniteye geldik beraber. 7. sınıf 8. üniteye Public Buildings. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu ünite bize hiç yabancı olmayan bir ünite. Biz bunu aslında 5. sınıfta görmüştük. 5. sınıfta da böyle yerlerle ilgili bir ünitemiz vardı. İşte bakery'ler, newsagent'lar filan, school, hospital gibi. Öğrenmiştik zaten. Şimdi de onu göreceğiz. Aynısı. Sadece o mekanlarda ne yapıyoruz? Niye gidiyoruz onlara, oralara? Bir de bunu öğreneceğiz ekstradan. Yine çok basit bir ünite, yine çok hafif bir ünite. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım nerelere gidiyoruz, ne yapıyoruz oralarda. Mesela kafe ya da coffee shop, kahve dükkanı ya da kafeye biz niye gidiyoruz? Meet with friends, arkadaşlarla buluşmak için gidiyoruz. Şunu kullanmasam da olur. Chat with friends, chat böyle chat chat muhabbet etmek, sohbet etmek demek. Arkadaşlarla muhabbet etmek için gidiyoruz. Ya da drink coffee, arkadaşlarla ya da tek başımıza kahve içmek için gidiyoruz. Pharmacy, eczane demekti. Bunu öğrenmiştik. Direkt şu kelimeyle eşleştirmem gerekiyor. Medicine. Buy satın almak zaten biliyorum. Get de kullanabilirim burada. İlaç satın almak için. Painkiller, pain ağrı, kill böyle öldürmek demekti. Ağrı kesici demek painkiller. Şöyle yazalım. Ağrı kesici satın almak için gidebilirim. Aspirin satın almak için gidebilirim. Syrup, şurup satın almak için gidebilirim eczaneye. Bakery biliyoruz, fırın demekti. Fresh bread yani taze ekmek almak için, muffin almak için, cake almak için, kruvasan almak için gidebilirim. Department store ya da shopping mall, bunlar alışveriş merkezi demek. Bu büyük oluyor ya kocaman işte AVM'ler, onlar anlamına geliyor. Buraya birçok şey yapmak için gidebiliriz. Buy clothes, kıyafet satın almak için gidebiliriz. Present, hediye. Bir kelime daha vardı present için. Neydi? Gift. Hediye almak için gidebiliriz. Furniture, yeni bir kelime, mobilya. Değil mi? Ikea'ya gideriz mesela. Sayılır mı department store? Tartışılır. Mobilya almak için gidebiliriz. Jewelry, bu da mücevher, mücevherat, böyle işte takılar falan demek. Takı diyeyim şöyle, takılar diyeyim. Takı almak için gidebiliriz department store'a. Library. Library'yi niye aldık buraya? Çünkü bir de bookstore var, bookshop. Şimdi ikisi arasında şöyle bir fark var. Library'den biz we borrow books. Borrow ödünç almak demek. Ama bookshop'tan kitabı satın alırız. Buy. We buy books from bookshops, but we borrow books from libraries. Eğer we want to study in a quiet place, eğer sessiz bir yerde çalışmak istiyorsak we can go to the library. Ya da search for information, yani bilgi araştırmak istiyorsak we can go to the library.
Birkaç yerimiz daha var. Mesela bank gördüğümde hemen ne diyeceğim? Withdraw money. Zaten money'i hemen oradan görürsünüz ama withdraw çekmek demek. Hatta şurada draw var ya, drawer çekmece demektir, biliyor musunuz? Yani böyle draw'un çekmek anlamı var. Para çekmek için gideriz. Police station'a niye gideriz? Report a crime, bir suç bildirmek için. Ya da I lost my wallet. Cüzdanımı kaybettim. Where should I go? I should go to the police station. Polis karakoluna gitmeliyim. Greengrocers, manav demek. We can buy fresh, taze meyveler, taze sebzeler alabiliriz. Municipality, belediye demek. Belediyeye niye gideriz? Mayor'ı, governor'ı, valiyi, kaymakamı, başkanı görmek için belediyeye gidebiliriz. City Hall da bu belediye binası demek. Oraya niye gidebiliriz? Pay the bills. Artık gerçi her şey böyle internetten pıt pıt yapılıyor. Çok gerek yok ama bill fatura demek. Fatura ödemek için gidebiliriz City Hall'a. Movie theater sinema demek. Sinemaya da bir film izlemek için gidebiliriz. Music store, buy CDs, buy a guitar, gitar almak için, CD almak için. Post office'e send göndermek demek. Letter'da mektup demek. Stamp, pul. Mektup göndermek için gidebilirim. Pul satın almak için gidebilirim. News agent, şu news kelimesini television ünitesinde görmüştük. Haberler demekti. Newspaper, gazete demek. News agent da böyle gazete satılan böyle küçük büfeler olur ya, onlara deniyor. Florist, flower'dan gelecek aklımıza çünkü çiçekçi demek. Clothes shop, kıyafet dükkanı. Shoe shop da ayakkabı dükkanı demek. Tabii biz bunu böyle toy shop, yok işte pet shop gibi böyle çoğaltabiliriz. Çünkü shop dükkan demek. Yani çok basit alıştırmalar. Hemen bakalım. Domateslerimizi, muzlarımızı kasaptan almayız. Butcher's kasap demek. Nereden alırız? Greengrocers'tan alırız. I'm going to the nananana. Raket alacağım tenis kursum için. Nereye gitmem gerekiyor? Postanede raket satılmaz. Department store ya da shopping mall. Alışveriş merkezine gideceğim. I lost my dictionary. Dictionary sözlük. Sözlüğümü kaybettim. To buy a new one dediği için library'yi eliyorum. Çünkü library'den biz borrow yapıyoruz, değil mi? Ödünç alıyoruz. Bookstore ya da bookshop'ta diyebilirim burada. Bookshop'a gitmem gerekiyor. It's almost Mother's Day. Neredeyse anneler günü geldi. I'll buy a new dress for my mom. Annem için yeni bir elbise alacağım. Fırından mı alacağım elbiseyi? Hayır. I'll get it from the clothes shop. Tamam.
You look sad, you look upset. Hadi gidelim. Nereye gidelim? Eğlenmeye gidelim. Yani gidip de eczanede eğlenmeyiz. Amusement park. Yani Luna Park'a gidelim, işte eğlence parkına gidelim eğlenmek için. Şimdi habire böyle cümlelerimizi kurarken aralarda böyle to, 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 to gördük. Şimdi o to'lar ne anlama geliyor? Bir konuşalım bunu. Bunu aslında bir de bir ünitede daha konuşmuştuk. Böyle minik minik kelimeler on, in, at, to. Yani böyle küçük kelimeler ama gerçekten çok işe yarıyor İngilizce'de. Yani cümlemizi tamamlamak açısından. Şimdi to kelimesini çok görürsünüz. Ne anlama geliyor? To'nun iki anlamı var. Tamam mı? Birinci anlamı EA. Yani böyle yönelme eki. Çekim eklerinden E hali oluyor. Bir de için anlamı geliyor. Ben ne zaman EA anlamına geliyor, ne zaman için anlamına geliyor, nereden anlayacağım? Eğer bir isimden önce kullanıyorsam EA anlamına gelecek. Bir fiilden önce kullanıyorsam için anlamına gelecek. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. I'm going to the amusement park. Ben Luna Park'a gidiyorum. Şimdi bu bir isim olduğu için, değil mi? Yani Luna Park için gidiyorum anlamına gelmiyor. Luna Park'a gidiyorum. Ya da my father went to the bakery. Babam fırına gitti. Fırına. EA. Tamam mı? Ya da I'll send a letter to my best friend. Kankama mektup göndereceğim. Kankama, en iyi arkadaşıma. Bu da bir isim olduğu için kelime türü olarak EA anlamına geliyor. Şimdi bir fiilden önce kullanırsam hemen kullanayım. Mesela şurada demiş ki bir tane to kullanmış. I'm going to the amusement park. Az önce bu cümleyi kullanmıştık. To have fun. Have fun eğlenmek demek. Eğlenmek için Luna Park'a gidiyorum. İki tane to kullandım. Birini isimden önce, birini fiilden önce kullandım. İsimden önce kullandığım EA anlamına geldi. Amusement park. To the amusement park. Eğlence parkına eğlenmek için to have fun. Tamam mı? Mesela I need my phone. Telefonuma ihtiyacım var. Call aramak demek. Ne için telefonuma ihtiyacım var? Aramak için. Annemi aramak için telefonuma ihtiyacım var. Şimdi bir iki tane örnek yapalım. Florist ne demekti? Çiçekçi demekti. Ne için gidiyordum? Şuraya L ekleyelim bir tane. Buy flowers, yani çiçek almak için gidiyordum oraya. Şöyle diyeceğim. I go, iğrenç yazıyorum. So sorry. I go to the florist.
Şuradaki to ne anlamına geldi? Çiçekçi E anlamına geldi değil mi? İsimden önce kullanmışım. Çiçekçiye giderim. Ne için? To buy flowers. Çiçek satın almak için. Ya da I can go to the library. Kütüphaneye gidebilirim. Ne için? To study in a quiet place. Sessiz bir yerde çalışmak için. Study çalışmak fiil olduğu için to burada için anlamına geliyor. 8. ünitemiz bu şekilde. Dediğim gibi çok basit bir ünite zaten. Minik minik tekrarlarla çok rahatlıkla halledersiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.